Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta Nani'ye aksesuarını alacağız. Işınlayacak aksesuarın ismi arkadaşlar. Hemen size okuyayım. Nani PP patlatır ve PP patladığı yere ışınlanır. Maç başına kullanım hakkı 3. Arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Nani ultisini kullandıktan sonra ultisi nereye giderse eğer aksesuara basarsa Nani oraya ışınlanıyor. Aynı 8 bit gibi. 8 bit de ultisini attığı zaman oraya ışınlanıyor ama 8 bitin tareti yok olmuyor arkadaşlar. Onu son güncellemelerle kaldırdılar. İlk çıktığında 8 bit ışınlandığı zaman aksesuarı kayboluyordu ama şu an öyle bir şey yok. Arkadaşlar bu arada inşaatçı Jackie geldi. 30 taşa <clears throat> Kardeşimin kanalında denedik ama bu kanalda da deneyelim. Kardeşimin kanalına da bu arada abone olmadıysanız ona da abone olmayı unutmayın. Dora Öztürk açıklama kısmında bulabilirsiniz. Zaten benim kanala girdiğiniz zaman önerilen kanallardan çıkıyor. Ve arkadaşlar videoyu bir saniyeliğine durdurup beğenmeyi ve alttaki tuştan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olduktan sonra sağdaki zili tümü getiriyorsunuz. Tümü moduna getiriyorsunuz ve ben ne zaman video koyarsam o zaman size bildirim geliyor arkadaşlar. Mesaj geliyor bir 10-20 saniye sonra. Arkadaşlar Jackie'nin bu kostümü zaten 30 taşlık. 30 taşlık kostümler gibi, Sandy gibi, Mr. Ajan P gibi başka 30 taşlık hangi kostümler vardı? Colt'un bir kostümü var, onun gibi. Atışlarda bir değişiklik yok. Ultilerde değişiklik olmuyor 30 taşlık kostümlerde. Sadece arkadaşlar kıyafeti değişiyor. Ultiyi de göstereyim. Hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Sadece kıyafetinde değişiklik var. Zaten kostüm dahil olanlar özel savaşçı modeli ve özel kaplama. Bunu da isterseniz alırsınız. Ama bence Brawl Pass'e biriktirin taşlarınızı. Bir de arkadaşlar Pam'in bir kostümü gelecek. Bir iki hafta sonra, bir iki hafta sonra. Şimdi Nani'nin aksesuarını alalım. Şöyle arkadaşlar, tamamdır. Zaten Nani'yi çıkarmıştık. Onun da videosunu izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Kanala gidip arkadaşlar Nani ve Gale çıktığım video çok izlenmiş ve çok beğenilmiş.
O tarz videoların devamını çekmeye çalışacağım. Ve kardeşimle çektiğim Kusmama Challenge videosu çok izlenmiş. O tarz eğlence videoların yani çok beğenilmiş. O tarz eğlence videoları da en kısa sürede çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Hem benim kanalda hem kardeşimin kanalda. Son videoda arkadaşlar Toprak'la birlikte PUBG oynadık. Onu da kanala girip izleyebilirsiniz. Laf fazla uzatmadan ışınlayıcıyı alıyorum arkadaşlar. Işınlayıcı Nani'nin aksesuarı. Zaten okumuştuk özelliklerini arkadaşlar. Ve şimdi deneyelim. Şöyle gösteriyor zaten. Arkadaşlar bu arada şu küçük robotun ismi Peep. Zaten yazıyor Peep. Onun ismi Peep. Arkadaşlar bu arada Nani'yi maxlamayı düşünüyorum. Bu arada Nani ile liderlik tablolarına bakınca yerelde arkadaşlar. Ben size demiştim Nani ile Türkiye sıralamasına gireceğim. Biraz zor ama arkadaşlar girmeyi de deneyeceğim. Şimdi bu hangi karakterdi? Heh. Bayağı zor ama arkadaşlar. Yani sizin için girmeyi deneyeceğim. Nani ilk bir sezon bitmeden arkadaşlar sezonun bitmesine 2 gün 14 saat kaldı. Sezon bitmeden 20 rütbe yapmayı düşünüyorum. 20 rütbe yaptıktan sonra 549 kupa yapacağım Nani'yi. 549 kupa yaptıktan sonra sezonun bitmesini bekleyeceğim. Sezon bitince bu sıralamadakilerin hepsi 50 kupa düşecek. 50 kupa düştükten sonra ben de hemen kupa kasıp Türkiye sıralamasına gireceğim. Mesela göstereyim arkadaşlar. Şimdi savaşçılar yerel. Şöyle. Hani. Bakın arkadaşlar. Şimdi sezon yenilendikten sonra eğer karakteri 550 kupa ve üstüyse 50 kupa düşüyorlar. Şimdi bu 609 kupa olan herkes 50 kupa düşecek. Yani 550 kupalara düşecek. Ben de işte sezon yenilendiği zaman 549 kupa yapacağım. Sezon yenilenmeden önce, yenilendikten sonra tabii ben kupa düşmeyeceğim için direkt kasacağım. Onlar düşecek. İşte o şekilde siz anladınız. Şimdi bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Ataman Dora 2000 kupa üstü olan herkes gelebilir. Ve kulübe geldiğiniz zaman arkadaşlar isimlerinizi şöyle gösteriyorum. Kulübün zaten ikonunu göstereceğim. Videolarda aşağısını hızlı hızlı geçeceğim. İkonun ismini okuyacağım. Tabii ben birinciyim arkadaşlar. İkinci Joker. Üçüncü Jan 3.0. Dördüncü Space X. Beşinci Toprak FB. Bu Toprak arkadaşlar PUBG çektiğimiz.
PUBG beraber çekmiştik ya, onun Brawl Stars hesabı. 6. kardeşim Dora. 7. de benim yan hesabım arkadaşlar. Şimdi hemen <clears throat> Nani ile tek hesaplaşmada aksesuarını deneyeceğiz. Aksesuar yani çok kullanılmaz. Yani Nani'nin aksesuarını hem dolduracaksınız hem de bir de aksesuar kullanacaksınız. Yani bütün aksesuarı kullanmanız biraz zor arkadaşlar maçlarda. Ama eğer isterseniz yapabilirsiniz. Ama eğer kupa kasıyorsanız az kullanırsınız. Yani Nani'nin aksesuarının 2'ye düşürüleceğini çok düşünmüyorum. Ve arkadaşlar Brawl Pass yakında bitiyor. 10-15 günü kaldı. Yani bu ne demek arkadaşlar? 10-15 gün sonra yeni güncelleme geliyor. Arkadaşlar sizce yeni güncelleme teması ne olacak? Bazı kişiler Luna Park diyor. Bazı kişiler korku diyor. Yorumlara yazmayı unutmayın. Daha Nani'nin aksesuarını deneyemeden öldük arkadaşlar. Şimdi bir tane daha normal maç gireceğim. Sonra dostluk maçını da göstermeye çalışacağım. Çünkü bayağı zor arkadaşlar böyle maçlarda Nani'nin aksesuarını kullanmak. Şimdi arkadaşlar bu videoyu sizlerden güzel bir beğeni bekliyorum. Şu ultiyi bir doldurabilseydim. Allah Allah, adamı vuramıyorum ya. Nerede bu adam? Şu çalıda olmasın da. Nani zaten zor kullanılan bir karakter. Bir de ulti dolduracağız, bir de üstüne aksesuar yani. Bayağı zor arkadaşlar. Belki savaş topu, elmas kapmaca oralarda kullanabilirsiniz. Aha. Hayır, aksesuarı denemek istiyorum. Bu arada 41 canla güzel kaçtık. Ben o aksesuarı deneyeceğim. Arkadaşlar öldürmek için oynamıyorum. Size bu maçta aksesuarı göstermeye çalışacağım. İlk şu tareti bir kıralım. Heh.
Mermileri tutturmak bayağı zor. Eğer oto kullanırsanız oto çok da adama vuramıyor arkadaşlar. Yani kendi elinizle böyle ittirmeniz lazım. Aha. Şimdi bitti arkadaşlar. Adam kaçmış ama olsun. Arkadaşlar şunu da fark ettiniz mi bilmiyorum. Ben daha 2 gün önce fark ettim. Nani aksesuarın ultisini attıktan sonra eline bir tane tablet alıyor. Ve o tabletten birkaç tuşa basıyor arkadaşlar. O tabletten yönetiyor büyük ihtimalle. Ama onu yeni fark ettim. Siz de büyük ihtimalle fark etmemişsinizdir. Şimdi ben bir dostluk maçı kurayım arkadaşlar. Dostluk maçımızı kurduk. Şimdi ödül avı mı girsek? Bir harita arıyorum arkadaşlar. Bu harita olur. Bu haritada size güzel gösteririm arkadaşlar. Nani'nin yıldız gücünün bir tane var zaten. Yanlış hatırlamıyorsam. O da arkadaşlar. Hangisi bilmiyorum. Bir tanesi bir sonraki güncellemede yayınlanıyor. Nani ultisini kullandıktan sonra kalkan oluşuyor. Bildiğiniz gibi Nani'nin ultisini attığınızda sizi öldürebiliyorlar arkadaşlar. O yön biraz şey arkadaşlar, tehlikeli yani, her an ölebilirsiniz. O yüzden çift hesaplaşmada girin. Nani ile çift hesaplaşmada oynayın. Ve orada ultinizi kullandığınız zaman takım arkadaşınız sizin yanınızda beklesin. Şimdi burada ulti kasacağım dedim. Botlar bildiğiniz adam gibi oynuyor arkadaşlar. Bakın otoya bastım, 0 vurdu. Nani'nin otosu çok kötü. Ya bir deneyemedik aksesuar ya. Hadi öl. Tamam, ulti doldurduk. Şimdi arkadaşlar şu Spike'ı öldüreyim de. Öldüremedik. Neyse şimdi deniyorum arkadaşlar. Dın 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 dın. İnşallah ölmem. Işınlandım. Canım niye o kadar azaldı ışınlanınca? Herhalde Penny'nin ultisi bana sıktı. Ve bu arada arkadaşlar size hemen bu haritada birkaç bilgi vereyim. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Sağda gördüğünüz gibi tam olduğum yerde Sandy uyuyor. Sonra soldaki arabada tam sıktığım yönde soldaki Tara'nın arabası var arkadaşlar.
Hemen göstereyim. Şurada Gale'ın yılanları var. Ve en üstte çıkamayacağım büyük ihtimalle. En üstte de uyuyan korumalar var. Bakın arkadaşlar, şurada Brawl Stars'ın sağ üstte arkadaşlar. Brawl Stars'ın yayınladığı videodaki gibi Jin'in lambaları var arkadaşlar. Niye çıkamadım? Heh. Eğer arkadaşlar bilgi videoları çekmemi de istiyorsanız Brawl Stars'ta yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani bilmediğiniz bilgileri ben size Brawl Stars'ta söyleyeceğim. Mesela arkadaşlar bir buçuk yıl önce ya da bir yıl önce yayınlanan Dynamike'ın Noel Baba Dynamike kostümünün arkasında bir kafa vardı. Nani gelmeden önce arkadaşlar herkes bunun Rico'nun kafası olduğunu düşünüyordu. Ya da Barley kafası olduğunu düşünüyorlardı. Ama Nani geldikten sonra arkadaşlar Nani'nin kafası olduğu anlaşıldı. Nani'nin kafasını yani arkadaşlar Nani'yi bir yıl önceden planlamışlar arkadaşlar. Brawl Pass getireceklerini Nani'yi bir yıl önceden planlamışlar. Arkadaşlar bilgiler veriyorum işte. Birkaç dakika hemen. Şimdi arkadaşlar buradan görünüyor. Videoda görünmeyebilir ama kendiniz dikkatli bir şekilde baktığınızda Emz'in telefonunda Poco'nun fotoğrafı olduğunu görüyorsunuz. Poco Emz'in telefonunda ne alaka onu ben de anlamadım ama Emz'in telefonunda Poco'nun fotoğrafı var. Eğer videoda göremediyseniz Brawl Stars'a girin, kendi hesabınızda Emz'e bakın böyle arkadaşlar. Sonra son bir bilgi daha verelim. Eğer tabi bunun seri olmasını istiyorsanız, yani bunun videolarını çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ne bilgisi verebilirim? Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Jessie'nin annesi arkadaşlar Pam, Brawl Stars'ın ana sayfasında yayınladığı fotoğraflarda Pam'in, Jessie'nin annesinin Pam olduğu anlaşılıyor. Ve son olarak Sandy'nin kafasında gördüğünüz işaret var arkadaşlar, görüyorsunuz. O işaret arkadaşlar Daryl'ın kulağında var. Bakın Daryl'ın kulağında var. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Hem bilgi videoları hem yarı bilgi videosu hem de Nani'nin aksesuarını denedik. Umarım beğenmişsinizdir. Yakın zamanda da işte Brawl Pass'te Tüccar Gale aldım videosu gelecek. Kardeşimin kanalına, benim kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.